Şeref. Şeref. Gözünü seveyim. Bak ne biçim yiyorsun öyle kırıntıları falan, bisküvitleri döke döke döke. Ayıp vallahi gerçekten bak. Cazibe. Cazibe. Şu Şeref şimdi birazcık dağınık yiyormuş da bisküvisini. Şeylerin kırıntılarında bir şey yapıverdi bakayım sen. Hadi güzelim, hadi bakayım.
Bana baksa... E, mene bakar mısın zıptı e, Barış Bey? E, ben el alemin çocuklarına dadılık eylemeyip dipti.
Kemal, bu cazibede bir tuhaflık mı var ki gibi sanki ha?
Vallahi bir fark var yani, ben de çözemedim Barış'ım yani, bir değişik yani. Çünkü normalde Cazibe Şeref'i çok severdi, Şeref'le çok ilgilenirdi. Var bir tuhaflık yani, kurcalayacağım ama misafirim gelecek diye pek üstünde durmuyorum. Ama sonuçta ben şu anda bir kıllandım yani, var bir şey.
Yok yok, ben aynı cazibeyim, aynı cazibeyim. E, bal, balalara bayılırım ama maşallah maşallah balam, ay canım kırıntıları döküptü döküptü. Ben, ben silipti kırıntıları toplayıptı. E, elimle dök dök e, Şeref, uy ay balam.
Benim sesim geldi.
Cazibe.
Şerefciğim, uy haçan çişin geldiyse bana niye diyorsun bunu? Haçan tuvalet oradadır. Da.
Ama çizgi film var.
Yani şimdi çocuk iki damla işeyecek diye çizgi filmi bıraksın mı ya? Şişt, lan Şero geç koltuğun arkasına, orada çöldür kardeşim. Hadi, hadi. Her zaman yaptığın şey. Cazibe teyzen sonra temizler. Hadi iyicene çöldür, iyicene salla. Hadi yavrum hadi. Oh vallahi çocuk sanki doğduğundan beri tutuyor.
Ben çişi silipti.
Cazibe, sana bir zahmet şu çömdürükleri bir şey yapıver biraz. Ee, Şeref şey yapmıştı oraya. Hadi bakayım canım. Onu şey yaptıktan sonra da sonra çok zahmet olmazsa bir de şu elmanın şeyini çöptürünü bir siliver. Hadi bakayım güzelim. Çalış çalış. De. Bir saniye, bir saniye. Şimdi ben çok uzun zamandan beri kapıya bakmadığımı fark ettim Kemal. Kapı çaldı, ben bakayım istersen.
Bak abi hadi bak.
Şeref. Püskü. Kemal.
Ne oldu?
Ben şimdi demin kapıya baktım. Gittim kapı çaldığı için.
Ha.
Dikkatli gözümle kestim. Hiçbir şey anlamadım. Kapıda çok acayip bir şey var.
Ne demek lan acayip?
Bilmiyorum, baktım anlamadım ben. Sen git bir bak istersen.
Sen geç şöyle oyala şunları.
Tamam. Çok kıllandım ama.
Bu ne lan? Buyur birader, kime baktın?
Gelen kadın o kadın mı acaba ha?
Cazibe teyze, su verebilir misin bana?
Yok sana soba. Aa, içiyorsun suları lıkır lıkır oraya buraya işiyorsun sonra. Ee, e, şey de...
Cazibe'ye bakmıştım.
Kim olarak baktınız, ben sizi tam şey yapamadım yani çıkartamadım da.
Manitası olarak.
Manitaysa. Hayır. Manitası mı?
Evet. Ben Cazibe'nin erkek arkadaşıyım. Bir sorun mu var?
Hayır, hayır bir, bir sorun yok da ben de onun şeyiyim yani. Ben neysem artık yani e, yani öylesine sordum ben.
Ha.
Ne o birader, ne gülüyorsun? Açıkta bir şey mi gördün? Ne, ne gülüyorsun ki?
Sen de benim yerimde olsan sen de gülerdin.
Manyak! Deli misin sen kızım? Çocuk musun? Ne yapıyorsun? Ödümü kopardın.
Hayırdır ele Cazibe'nin sevgilisiyim diyen de böyle bir kıskandın, he?
Ne kıskanacağım be? Hemen havalara girme. Simge falan içeride yani ortalık karışmasın diye söyledim.
He belli.
Vay be. Güzel, bir tuhaf olmuş. Sen niye geldin ki böyle?
Simge nece hizmetçilik elir diye merak elediğim için geldim.
Kız sen var ya vallahi delisin ya. Kızım ya seni tanırsa?
Ya Kemal heves eledim ne olur yüreğimi kırma, he? He? He?
Tamam tamam. O zaman şey ol onun e, şeyi ol sen. Cazibe'nin halasının oğlu ol.
Ama benim he, halamın oğlu hiç yok.
Halemin oğlu hiç yok. Gidip sanki kütüğe bakacak Azerbaycan'da. Oluver işte.
Yaxşı.
Yakşı hadi gel.
Kemal bir dakika.
Ha.
Ben hep sana bunu elemek istemiştim.
Ne? Ay oynama.
Aç kapıyı.
Cazibe, bil bakalım kim geldi?
Kim?
Kim Basinger? Kim? <laughs> Halanın oğlu Cavit.
E, oy, halamın oğlu Cavit.
Ay kız Cazibe, halanın oğluna hoş gelmişsen demeyeceksin.
Ay haçan e, Cavit hoş gelmişsin. Bana sürpriz yapıptı gelipti e, Cavit.
Yapıptı gelipti.
Ya Cavo hocam şimdi uzun süredir Cazibe Türkiye'de ya. Tabii dilde bir kayma oldu yani. Azerbaycanca'dan böyle Lazerbaycanca'ya kayıyor. Biraz idare et be hocam be ha?
He, şiven biraz kayıptı.
Ha.
Demeli bu evde hizmetçilik eləyirsən.
Yani, yani, yani.
Şş, Cazibe, halanın oğlu geldi diye artistlik yapmayalım. Ütümüze devam edelim. Hadi bakalım hadi. Boş yok. Devam devam.
Kemal.
Ha.
Sen bir gel bakayım şöyle bir. Bir gel bakayım sen.
Ha.
Şş, Kemal. Sen bir düş bakayım benim bir önüme bir mutfağa bir geç bakayım sen şöyle.
Niye ya?
Geç bakayım.
Manyak mısın lan sen?
Geç bakayım.
Cevo, geleceğim birazdan. Ne oluyor lan?
Şş, Kemal.
Ha?
Ne yapıyorsun abicim sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye açıyorsun? Niye alıyorsun adamı içeri ya? Bıraksana salla gitsin. Allah Allah. Biz şimdi Simge yengenin, Cazibe yengenin kılığına girdiğinin hepsinin farkındayız biliyoruz da. Oğlum Cazibe'nin kuzeni kendisinin Cazibe olmadığının anlamayacak mı? Ha, anlamayacak mı?
Lan ne saçma sapan konuşuyorsun. Oğlum o zaten Cazibe.
Ha! Nasıl Cazibe mi? Oğlum ben de... <laughs> Sabahtan beri oğlum Cazibe yenge kılığına girmiş Simge yenge zannediyorum ben de bak. Ulan öyle plan yapmıştınız ya, o plan öyle olduğu için öyle zannediyorum ben de.
Hasta mısın oğlum sen? Ha? Harbiden salak mısın? Manyak mısın ya? Erkek olan Cazibe diyorum, erkek olan.
Ha. Ha. E, şimdi Kemal. Şimdi yani Cazibe kendi kendisinin halasının oğlu mu oluyor? Kemal. Çok tehlikeli. Gerçekten o zaman bu böyle çift kişilik bölünmesi gibi şey olmuş karakterlerden gibi. Oğlum ben böyle bir film seyrettim Kemal. Gerçekten. Kendisi Edward Norton diye bir adam vardı. Bir, birdenbire böyle bir kişilikten iki tane kişiliğe bir çıktı. Acayip böyle şeyler oluyordu Kemal. İki ki...
Lan bir sus be! Uçan kaz Morton, bir sus! Anlamıyorsun vallahi billahi ya. Bu evde çift kişilikli birisi varsa o da sensin. Ama benim şansıma baksana. Bu kişiliklerden ikisinin ortalama I Q'su bile bir tane amiple baş edemiyor ya.
Anladım. Kemal. Ayıp ediyorsun ama şimdi ayıp ediyorsun ha.
Ha. Kardeşim anlasana. Cazibe neden erkek kılığına girip geldi buraya? Niye? Hizmetçi kılığına girmiş Simge'yi görmek için.
Ha! Ha! Ulan şimdi anladım ben. Oğlum baştan beri söylesene sen onu. Ben de zannediyorum. Norton gibi çift kişinin...
Ulan söylüyoruz da anlamıyorsun işte.
İyi iyi. Kemal.
Ha.
Düş önüme sen içeri gir bakayım. İçeri gir!
Ne yapıyorsun lan? Kafa gidip geliyor bak, korkutuyorsun beni ha.
Hadi geç geç. Tamam içeri geç geç sen.
Bağladın iyice Edward Norton'a.
Kişilik bölünmesi oğlum bu.
Cazibe saatten haberin var değil mi?
Saat mı?
Ya saat. Yani ayaklarımı yıkama vakti geldi de hatırlatayım dedim yani.
Yok!
Kemal Bey yani e, e, halamın oğlu Cavit'in yanında haçan ayıp olur da ay balam.
Olsun ya Cavo. Usta ayıp olmaz değil mi ayaklarımı yıkasa yanında yani şöyle parmak aralarımı masaj yapsa?
Yok paşam, eyüp meyip olmaz. Ay kız, bak kişi senin için pul kazanıp bütün gün işleyir. Yu görüm, yu, yu görüm.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.